Evet arkadaşlar, bugün sizinle baklava yapacağız. İlk olarak şerbetimizi koyacağız ocağa. 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve şimdi ocağımıza koyacağız. Şerbetimizi önceden yapacağız. Güzelce şekerimizi suyla karıştırıyoruz. Arkadaşlar, şerbetimiz yavaş yavaş kaynarken biz de baklavamızı yapmaya devam edeceğiz. Baklavamıza sürmelik bir adet 250 gram paket yağımızı ocağımıza alıyoruz ve kısık ateşte böyle kızarmadan erimesini bekliyoruz. Baklavamız için 6 adet milföy hamurumuz var. Ve bunları 4 parçaya böleceğiz şimdi. Şöyle. Evet, milföy hamurlarımızı dörder parçaya böldük.
Paket yağımızı yavaş yavaş eritiyoruz. Evet arkadaşlar, paket yağımız olmuştur. Ve yağımızı kızartmayacağız. Bu şekilde hemen alacağız. Evet arkadaşlar, erittiğimiz paket yağımızı şimdi milföylerimize güzelce sürüyoruz. Baklavamızın iç harcı olarak da bir kase dövülmüş cevizimiz var. Ve her milföyün içine birer çay kaşığı koyacağız şöyle. İç harcımızı koyduk. Şimdi muska şeklinde basacağız. Şöyle. Şu şekil olacak. Şimdi ise borcamımızı erittiğimiz yağımızla güzelce yağlıyoruz. Ve yaptığımız baklavaları bunun içine dizeceğiz. Yaptığımız her baklavayı şöyle borcamımızın içine dizeceğiz.
Ve yapmaya devam ediyoruz. Şerbetimize şimdi bir yemek kaşığı limon ekliyoruz. Şerbetimiz olmuştur ve soğumaya alıyoruz. Baklavalarımız hazırdır ve şimdi erittiğimiz tereyağını üzerine döküyoruz. Şöyle yapalım ki tereyağımız her yerine gitsin şöyle. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecedeki fırınımıza baklavalarımızı atıyoruz ve kızarana kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, baklavamız fırından çıkardık ve bir 15 dakika böyle dinlenmeye alacağız. Evet arkadaşlar, 15 dakika boyunca dinlendirdik baklavamızı ve şimdi şerbetini döküyoruz. Şerbetimizi güzelce yedirelim hepsine tek tek. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü ben Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Sizin isteğinize göre değişir. Evet arkadaşlar, baklavamız hazır. Hepinize afiyet olsun.